Efendim?
Aşkım nasılsın? İşten ne zaman çıkıyorsun?
Bilmem, birazdan çıkarım.
Tamam o zaman. İşten çıkar çıkmaz hemen eve gel. Çünkü sana çok güzel bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Neymiş o?
Yo, onu eve gelince görürsün. Öptüm canım. Bye.
Beyler neredesiniz? Ben çıkıyorum.
Abi mutfaktayız.
Ben çıkıyorum. Hadi iyi akşamlar. Ha? Ne pişiriyorsunuz?
Abi Kurufasulye pişiriyoruz.
Ulan evlendiğimden beri ağzıma Kurufasulye sürmedim. Acaba yesem mi? Ah nasıl da koktu namussuz. Yo hayır, kesinlikle yememeliyim. Sonra aynı kabusları bir daha yaşamak istemiyorum. Zart zort. Hele karımın yanında olsa. Yo hayır. Düşünmek bile istemiyorum.
Vallahi çok güzel oldu. Sonra çok pişman olacaksın.
Yo hayır, teşekkür ederim. Bir an önce eve yetişmem gerekiyor. Bir dahaki sefere inşallah. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi yesem bir türlü, yemesem bir türlü. Ama kardeşim kaç zamandır yemiyorum. Oh, çok canım çekti ya. Evet evet yiyeyim. Nasıl olsa eve gidene kadar yolda ne yapar eder hallederim bu işi.
Git artık ya.
Aa, hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk canım.
Aşkım sana bir sürprizim var ama önce gözlerini bağlamam lazım. Ha? Tamam. Gel. Sakın bir yere kıpırdama. Gözünü de sakın açma. Olduğun yerde aynen öyle kal. Ben şimdi geliyorum.
Tamam, çabuk ol ama.
Alo, neredesin? Çabuk. Evet evet şimdi geldi. Gözleri bağlı, salonda öylece bekliyor. Sabahtan beri bayağı uğraştım ama değdi doğrusu. Ya hiç önemli değil neyse. Takma kafana. Yarın görüşürüz. Hı hı. Açmadın değil mi gözlerini?
Hayır ama artık açsan diyorum. Pardon.